Nahşebi'ye geçelim. sekiz yüz elli dokuz vefat. Ebu Turab Asker bin Hüseyin Nahşebi. Hatemi Esam'ın e, sohbetlerinde bulunmuş. sekiz yüz elli dokuz yılında miladi vefat etmiş. E, tir. Ebu Turab Nahşebi şöyle söyler. Müritlerine, talebelerine der ki, hoşa gitmeyen bir hal gördü mü derhal cehd ve gayretini artır, tövbesini yeniler, yenile ki e, bundan kurtulmuş olasın. Yani kendinde gördüğün zaman veya başkalarında gördüğün zaman. Başkalarında gördüğün zaman da kendine dikkat et. Aynı şeyi Ebu Turab Nahşebi talebelerinde gördüğü bir eksiklikten dolayı kendine bakıyor. Hemen kendine çeki düzen veriyor. Onlar da hoş olmayan davranış gördüğü zaman hemen kendi gayretini artırıyor, tövbesini çoğaltıyor, tövbe ediyor. Onlar da hoş olmayan durum benim benim yüzümden oldu diyor. Biraz böyledir. Ee, bu sorumluluk bilinci, mesuliyet bilinci olarak anlaşılır günümüzde. Yani evladın e, yaptığı yaramazlıklar ana babaya atfedilir. Niye? Evlat yaptı. Niye ana babaya atfediyoruz? E, anası babası eğitti derler. Talebenin e, yaptığı hatayı hocasına atfederler. Ya bu kimin hocası ya? Bunun hocası kim? Daha Kur'an-ı Kerim'in tecvid okumayı bilmiyor. Kim öğretti buna derler. Ya bu şeyi fıkıh kimden öğrendi? Bu ilahiyat mezunu mu falan derler. E şimdi biz mezun ettiğimiz çocuklardan mesulüz. Onların hataları bizim hatamız. Dolayısıyla onlar da bir eksiklik gördüğüm zaman bağırıp çağırmak, kızmak bir usuldür düzeltmek için. Ama bu makamda rical olan adam hemen kendine bakıyor. Ben bir şeyleri eksik yanlış yaptım ki benim talebem buralarda ayağa kayıyor. Demek ki eksiklik bende. Hemen kendini düzeltmeye kalkıyor. Dolayısıyla benim benim yüzümden bu hale geldiler diyor. Çünkü diyor ki aziz ve celil olan Allah şüphe yok ki bir kavme kendinde bulunan meziyetleri değiştirmedikçe Allah onları değiştirmez. Delil de bu. İnna Allaha la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Allah bir kavmin, bir topluluğun kendilerinde olan bir şeyi bozmadıkça, değiştirmedikçe Allah o kavmi değiştirmez. Onları e, değiştirmez. Dolayısıyla değişim de böyledir. Ben bir şeyi kötü yapıyorsam e, hocam hocam burada bana e, çok bana dahil olur mu? Normalde olmamış gerekir. Ben yaptım hocam, hatam benim hatam, sizin hiç alakası yok derim ben başımda. Ama hoca diyor ki yok diyor, biz hoca olsaydık buna, bu talebeyi iyi yetirdik diyor. Buna yanlış şeyleri doğruyu daha iyi anlatırdık. Anlatamamışız demek ki diyor. Ebu Turab Nahşebi'nde bunlar görülüyor. Talebelerine yine diyor ki, müritlerine, talebelerine, sizden hanginiz yamalı hırka giyer, tekkede, camide oturursa dilencilik yapmış olur. Bu da ilginç bir şey. Ne demek böyle bir şey? Ondan sonra mushafı yüzünden okuyan, halk işitsin diye Kur'an okuyan dilencilik yapmış olur. Dolayısıyla dilencilik iyi bir şey değildir. Bunu şu manada söylüyor.
Eskiden, ya eskiden derken yani bu sahabe, tabi'in, etbe-i tabi'in döneminde rızkın Allah'tan olduğuna iman etme bakımından o kadar kuvvetli örnekler var ki emin olun çok şaşırıyoruz. O kadar şaşırıyoruz ki rızık Allah'tandır. Camide oturma, hiç bir şey yapmadan camide otursa bir insan, sabah namazına gelen birisi gördü ya burada bir amca oturuyor. Öğlene geldi ya amca aynı yerde oturuyor, biraz halsiz, sararmış. Ya bu adam aç herhalde ya der. İkindiye gelirken e, amca şundan biraz bir şey yemek ister misin derse, ya bir ikramı onu bir şekilde gelir bulur. Bu çünkü dille söylemek değildir ama halle söylemektir. Halini biri fark eder. Zaten bu da şeydir. E, birisi kendi diliyle istiyorsa ve ona da bir arkadaşı yardımda bulunuyorsa o yardım değildir. Hemen utanır, hayıflanır. Allah razı olsun. Niye biliyor musunuz? Ben kardeşime dostluğun, uhuvvetin, sohbetin adabını yerine getirmedim. Arkadaşım zor duruma düşmüş, ben bunu fark etmemişim, ona yardımcı olmamışım, o da çıkmış bana gelmiş, durumunu arz etmek zorunda kalmış, yazıklar olsun bana diye üzülüyor. Bunlar çok yaygın. Biz kapımıza gelmiş arkadaşa verelim mi vermeyelim mi düşünürüz. O yardımda bulunuyor ve üzülüyor. Keşke o gelmeden ben onun durumunu anlasaydım da ona söyletme durumunda bırakmasaydım. Rencide oldu. Hiç onu bu duruma düşürmeseydim keşke diye üzülüyor. Dolayısıyla halle de insanların aslında hallerini gözlemlemek bizde çok şey oldu. Ee, zayıfladı. O insan camide otururken rızık onu bulur mu? Buldu. Çok örnekleri var. Sonra diyor ki bunu yapmak iyi değildir diyor oturup. Yani günümüzde olmayan bir şeyi iyi değil olarak yorumluyor. Zaten yok günümüzde hocam. Niye okursunuz? Demek ki varmış. Onu da görelim ya. Bu ne demek? Şu demek. Demek ki e, Allah'a tevekkül konusunda, rızkın ondan olduğu konusunda çok kuvvetli e, bir itikat düzeyi de var. E, hocam bu şey mi demek? Alışverişi, ticareti bırakmak demek mi? Onu her zaman konuştuk. Hayır, öyle manaya gelmiyor ama bu derecede bir imanın, itikadın olabileceği ve bizimkiyle mukayese bakımından.